Herkese merhabalar arkadaşlar. Defne Prenses kanalına hoş geldiniz. Bugün annemle beraber şöyle bir dedektif oyununu oynuyoruz. yirmi dakika içinde bulmaya çalışıyorsunuz. O zaman hadi başlayalım. Şöyle bir anlatım kartı var ama ben göstere anlatımını gösteririm. Ben video çekmeden önce ım, oynamıştım bu oyunu, çok da zevkliydi. Ay anne. <laughs> Annişko hiç konuşmuyorsun. Şimdi şu kartı her herkesin basabileceği yere koyuyoruz. Şu zili de şöyle koyuyoruz. Şimdi kart kartları nasıl diziyorduk? Heh. Şimdi kartlar gitti ya. Evet. Kartların dizim, dizilişi böyle arkadaşlar. Kartlarımızı da koyalım şöyle. Şimdi arkadaşlar elimizde bir, iki, üç diye puanlar var. Diyelim ki bir tane çıktı. Onu bulup zile basıyorsun ve nerede ol ve nerede olduğunu söyleyip kartı alıyorsun ve oyuna başlıyorsun. Ama bir tane değil, bir, iki ve üç tane de var. O zaman anladıysak başlayalım. Şimdi ilk şeyimiz üç tane. Hmm. Böyle ördek var. Ama bulduklarınızı göstermiyorsunuz. Yoksa haksızlık olabilir. Oh. Gösterdim. Zaten ben de bulmuştum ama.
Arkadaşlara gösterelim bence.
Evet.
Bunu kartı kaldır, göster kameraya.
Şöyle.
Önce oyunu anlatalım.
Burada ör, a, aynısı olan bir ördeğimiz var.
Evet. Şöyle çöp kovası.
Evet. Ve zil zil tuşu da burada bir yerlerdeydi arkadaşlar.
Evet, şurada.
Ve zil tuşu da e, neredeydi?
Hı. Ve zil tuşu da burada.
Hepsi bulduktan sonra zile basıyoruz.
Evet ama şimdi biz size oyunu göstermek için yaptık. O yüzden bunu kenara koyalım, sayılmıyor. Hiç kimsenin puanı yok. O zaman hadi başlayalım. Bir tane çıktı arkadaşlar. Bir tane buluyoruz.
Evet.
Başka hiçbir şey bulmuyoruz.
Ama bulamıyoruz. Bakalım önce kim bulacak?
Bir bakayım Mimi. Ah. Hayır değilmiş. <laughs>
Vallahi ben de bulamadım.
Arkadaşlar ama gözleri ve beyne bir iyi geliyor. Beyne çok iyi gelen bir oyun. Hem eğleniyorsun
Defne bulamadım.
hem de ihtiyacın var. Ben bulamadım aşk dost. <laughs> Aa, nerede bu şimdi? Tam tam bu deyip zile basacaktım ama.
Ben de o zannettim. <laughs>
<laughs>
Evet, buldum.
Ay ödümü patlattın ya.
Şöyle arkadaşlara da gösterelim.
Nerede? Bana göster.
Eminim göreceklerdir.
Evet.
<laughs> Evet, şimdi benim bir puanım oldu.
Şöyle şurada var. Bir, bir tane puanı var. Benim sıfır puanım var arkadaşlar.
Evet, hadi bakalım.
Yani hiç yok.
Şimdi bu üç puanlık bir kart. Yani üç tane şekil var.
Evet.
Şöyle güneş, büyüteç.
Güneş ve kepçe.
Evet.
Şimdi
Üçünü bulduktan sonra zile basacağız.
evet.
Hmm. Bulalım bakalım.
Neredeymiş?
Alparslan olsaydı şimdi güneşi bulurdu.
Evet.
Defne'nin kardeşi.
Aa, kepçeyi buldum. He.
Hmm. Ben de şu an sadece kepçeyi arıyorum.
Sen bul. Ben kepçeyi buldum vallahi.
<laughs>
Güneş bulacağım. Ama Alparslan güneş de çok iyi.
Büyüteci arıyorum.
Ama Alparslan güneşte var mı? Büyüteç.
Büyüteç, büyüteç.
Büyüteç. Büyüteç. Büyüteç. <laughs> Büyüteç. Büyüteç.
Böyle eğlenceli, çekişmeli bir oyun.
Bir de beyne iyi gelen bir oyun.
Hı hı.
Tam şu diyecektim bu arada. <laughs>
<laughs>
Nerede bu?
Kepçeyi bulamadım bir türlü.
Ama ben güneşi buldum.
Evet, güneşi ben de buldum. Büyüteci de buldum. Şu anda kepçeyi arıyorum.
Büyüteci buldun mu?
Evet.
<laughs> Ya. Benim üç puanım olması lazım.
Evet, şu an hepsini buldum. Kepçemiz burada.
E, onu biz de gördük.
Büyütecimiz burada.
Güneşimiz de burada.
Güneşimiz de burada. üç puanı aldım.
Ya benim hiç puanım yok.
Şimdi iki puanlık bir oyun.
Senin dört puanın var.
Şöyle gösterelim.
Oho, sen gösterene kadar ben helikopteri buldum bile.
Evet, şimdi o zaman bulutları bulalım.
Bir burada, bir de şurada.
Nerede? Evet, iki puan senin oldu.
Senin de dört puanın var. Aa, benim de eğer onları bulursam benim de dört puanım olacak.
Şimdi şöyle kamyon ve şu şekli bulacağız.
Şaşırmış yüz.
Evet.
Sen neyi alıyorsun?
Şaşırmış yüzü buldum.
Şaşırmış yüzü buldun mu?
Evet.
Ben de buldum. Çok kolay. Hayır. Hayır arkadaşlar.
Hmm, kamyon da onun yakınlarında olması lazım. Buralar ben öyle görmüştüm.
Bir burada, bir de burada.
Heh.
Aa.
<laughs>
Aa! Arkadaşlar ikimizin de dört puanı var ama kartlar dağıldı.
Evet, bu oyun böyle bir sürü kartlar bitene kadar oynanabiliyor. üç dört kişiyle de oynanabiliyor.
Bu arada arkadaşlar biz yirmi saniyeyi unuttuk. Kutuda ben yirmi saniye şey yapmıştım.
yirmi dakika.
İşte yirmi dakika.
<laughs>
Neyse boş ver.
Evet, arkadaşlara bay bay diyelim mi?
Bir de bence biraz daha oynayabiliriz.
Peki.
Al. Şimdi şöyle elmas olan, bir tane çirkin bir şeyimiz olan ve zil tuşu var. Zil tuşunu ben görmüştüm. Şuralardaydı. E, zil tuşunu gördüm artık.
Ben de buldum zili. Mouse da buldum.
Ne?
Mouse. Şunu da buldum.
Mouse mu? <laughs>
Hmm.
Dip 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 dip. Dip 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 dip.
Dirip dirip dip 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 dirip. Bu değil bu arada. Sakın. E ben de bunu buldum. Dirip dirip.
Hadi bakalım göster.
Bir şurada.
Evet.
Bir şurada. Bir de burada. Alayım canım.
Al bakalım. üç puanı aldın. Şimdi bir üç puanlık kart daha var.
Evet. Şöyle koyun.
Şöyle.
Test şey ve ok.
Evet.
Oh. Yüzümü çıkartayım elimde.
Koyunu buldum.
Koyunu buldun mu?
Hı hı.
Bı. Bibik.
Ok işaretini de buldum.
<gasps>
Diğer işareti de buldum. Bir, iki, koyunu kaybettim.
Hı hı.
<laughs> Burada.
<laughs>
Üç. <laughs>
Arkadaşlar galiba eşit gidiyoruz. Ben onu görmüştüm ve burada alayım canım.
Al bakalım.
Pik. Ya ilk koyuşta buldum bu arada. Ne kadar ilginç. Arkadaşlar bu arada kart göstermeyeyim. Şöyle bir kart. Aa. Dirip dirip dirip. Dirip dirip. Dirip dirip dirip.
Evet, arıyoruz şu anda.
Nerede?
Arıyoruz, arıyoruz, arıyoruz.
Bulamıyoruz.
Bulamıyoruz. Bir tanesini buldum.
Neyi?
Ee, şekli de buldum.
Mikrofon mu? Anne bunu mu buldun?
Bu sefer söylemeyeceğim neyi bulduğumu.
Hmm.
Evet.
Ödüm patladı.
Mikrofon, şekil ve kedicik.
Mikrofon mu? Şekil. Al.
Evet.
Arkadaşlar birazdan videoyu kapatabiliriz. Şöyle.
Evet, bence bu karttan sonra artık kapatabiliriz.
Uzaylı, üçgen ve dürbün.
Bunu da bulalım. <laughs> Arkadaşlar nasıl oynandığını bence artık anlamışlardır.
Evet, çok güzel bence.
Bunu da bulduktan sonra bakalım bunu kim bulacak?
Aa, ben de o zaman neyi bulduğumu söyleyeyim.
Hmm, evet, biraz heyecanlı olsun değil mi?
Evet. <sighs> Uzaylı nerede?
Uzaylı yok.
Var var. Vardır. Eminim ki bir yerlerde vardır. Mimik. Sen benimsin.
Uzaylı, uzaylı, uzaylı.
Sen benimsin.
<laughs> Uzaylı nerede şimdi? <gasps> Uzaylıyı buldum. Sıra üçgende.
Sanırım ben de buldum uzaylıyı. Hepsini mi buldun?
Evet.
Hadi göster bakalım.
Tip.
Evet.
Tip.
Evet.
<laughs> Tip.
<laughs> Evet, tamamdır.
Alayım canım. Ve arkadaşlar.
Hadi puanlarımızı sayalım şimdi.
Tamam.
üç, altı, dokuz. Benim on puanım var. Sen ver bakalım kartlarını. Defne'nin kaç puanı var? üç, dört, yedi, dokuz, on bir. Defne'nin on bir puanı var. Tebrik ederim. Sen kazandın.
Sen de çok iyi oynadın. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve like atmayı, zil tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.